Merhaba sevgili Feygocular, Binding of Isaac'te üçüncü denememde birlikteyiz. Aslında üçüncü deneme demeyelim de üçüncü gün diyelim. Çünkü bu üçüncü ve dördüncü hatta beşinci, altıncı denemelerin birleştiği bir video olabilir. Ee, Cain'le oynadım. K F C ikiye kadar geldim. Size demiştim artık Depths bölümlerini çekeceğim. Çünkü ta Basement'tan Depths'e inene kadar e, zaten bir bölüm doluyor. Direkt on sekiz yirmi dakika oluyor. Hiç gerek yok. E, Depths'ten başlayıp ya işte Depths'te ilerlemeye çalışıp hayatta kalmaya çalışacağım. Hasar aldığım an tekrardan başlayacağım. Bu üçüncü denemem. Cain'le K F C ikiye kadar geldim. Üzerimde e, görülebilir olarak e, kafamda bir kaya parçası var ki atağımı yükseltiyor. Kafamda bir mıknatıs var. Ulaşamadığım itemları almama yarıyor. E, daha sonra altıma garip bir şey giydim. O hızlanmamı sağlıyor. Daha sonra Steam indirimim var. Ne işe yarıyor? Oyundaki yani Binding of Isaac'teki bütün eşyalar yüzde elli indirimle satılıyor. Etrafımda dönen şey e, mahşerin dört atlısından düşürdüğüm bir et parçası. Anlatmıştım zaten. Beni koruyor ve hasar vermeme yarıyor. Arkamda beni takip eden şey robot bebek, lazer atıyor. Onun dışında da üzerimde önemli bir şey yok. Şu yüzümün hali de e, Ouija board denilen şeyden kaynaklanıyor. Bu da hani cin çağırma tahtası oluyor ya, ondan. Yani attığım e, mermiler, gözyaşları duvarların içinden geçebiliyor. Şimdi Depths'e iniyorum. Umarım hasar almadan ilerlerim. Isaac'in küçük anıları. Evet. Chest. Sandığın içinde. İleride bir sandık bölümü mü ne geliyormuş? Umarım ölmem vallahi, umarım ölmem ya. Aa, bu zıplayan geri zekalılarla direkt ölüyorum. Bunlardan kesin hasar alıyorum arkadaşlar. Al işte, al işte ya abi. Direkt hasar aldım ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Gel de sinir olma abi. Gel de sinir olma. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir de Judas'la deneyeceğim. Umarım Depths'i geçebilirim. Kafayı yemek üzereyim. Ee, üzerimde görülen eşyalar şu gözümdeki. Şu eşya sistemi çok güzel olmuş. Hangi itemi alırsanız böyle üzerinize bir şekilde yansıyor. Ben oyunlarda bunu çok severim. Yani geçmişte Knight Online'da bunu çok seviyordum oynarken. Mesela küçücük bir küpe bile alsanız karakterinizin üzerinde gözüküyordu. Oyunlarda buna çok önem veriyorum. Güzel bir e, sistem. Şimdi karakterimin e, sol gözünde kırmızı bir tane garip bir şey var. E, bu arada düşmanları stun edebiliyor ki çok güzel bir şey. O yüzden durmadan e, düş-, mermi atıyorum ki arada stun oluyorlar. Etrafımda etrafımda dönen şeylerden biri kanatlı olan Guardian Angel. E, beni mermilerden koruyorlar ve etrafımdaki şeylerin dönüş hızını arttırıyor. Geri kalan şeyler de bahset, daha önce bahsettiğim şeyler. Umarım e, geçebilirim. Q itemimde şey var. Empress Card'ı var. Bu beni şeytana dönüştürüyor.
Umarım bu sefer yenilmem ya. Bak bunlar sadece arkalarından hasar alıyorlar. Biri stun oldu. Hop. Kaldı üç tane. Başka yerlerinden vuramıyorsunuz bu gerizekalılara. Abi git ya. İkisi de stun oldu salakların. Bir tane kaldı. Bir de bunlardan bir odada böyle bir sürü oluyor. İlla dokunuyorlar size yani. Tamam. Bu odayı atlattık. Umarım can kaybetmem ya. Bunlar böyle e, kayaları tavaf eden garip canavarlar arkadaşlar. Bunlar da pek zorlu değil yani. Yollarına çıkmazsanız size zarar vermiyorlar. Çok kolay da ölüyorlar zaten. Şekil A'da görüldüğü gibi. Dön baba dönelim. Dön oç dön. Tamam, bunun da işini bitirdik. Bakalım, umarım e, boss odasını hızlı bir şekilde buluruz. Depths'te en önemli taktik arkadaşlar oyalanmamak. Oyalanmadığınız sürece kralsınız. Al işte şimdi bir sürü sinek atacaklar. Bunlar pek zorlu değil aslında. Bunlar kolayca yeniliyor. Ya Depths'teki en kolay canavarlardan biri diyebilirim. Şu gerizekalı sineği de vurduk. Sadece bu kaldı. Git lan. Bence ölmelisin artık. Çok yaşadın ya. Aşağı mı gideyim? İyi, aşağı gideyim. Al işte. Bunlar böyle gördüğüm en garip canavar, kafaları uzuyor. Neden böyle bir canavar yapmışlar bilmiyorum. Kafana tüküreyim senin. Uzama oç, uzama. Sen de yok ol. Güzel. Sadece vücutlar kaldı. Vücutları da kolay yeniyoruz zaten. Ya bunlar çok böyle erişimi yüksek canavarlar olduğu için böyle her yere erişiyorlar kafalarını uzatıp. O yüzden bayağı tehlikeli. Sağa yardırıyorum. Aa, tavafçılar geldi yine. Abi gidin ya, vallahi gidin ya. Of. Arkamdan geliyor. Az kaldı hadi. Şunu da öldürdük mü tamamdır. Vallahi çok tehlikeli bir yer bu Depths. Ya illa hasar alıyorsunuz, bilmiyorum. Bak şu an şansıma kolay odalar geldi. Ama o zıplayan oçlar çıktığı zaman direkt ölüyorum. Hazine odasını buldum ki anahtarım yok. Sandık var ortada, yine anahtarım yok. Fail. Al işte zıplayanlar. Şeytana dönüşüyorum. Ya illa dokunacağım ben bunlara. İlla dokunacağım abi. Arkama zıplıyor herif, dokunuyorsun ya. Ben bunları nasıl yenebilirim abi? Ben bunları nasıl yenebilirim ya? Yok böyle bir şey ya. Evet arkadaşlar. Cain'le Depths'e inmeden önce üzerime bir bakın istedim. Çünkü sütyen giymedim. Hayır, sütyen giymem. Ee, Cain'le neler aldık? Ee, ilk olarak gözyaşı atmıyorum, bomba atıyorum. Ve e, bombalarım normal bomba değil, blast damage veren bombalardan bayağı hasar veriyorum. Ama eksi yanı bu bombalardan ben de hasar alabilirim büyük ihtimalle. O zaman fail olacağım. Beni takip eden para çantası var. O e, bana para veriyor arada sırada. Şu burama taktığım doktor şeyin adı da, aslında onun adı ne? Bone mi? Yok, Bone kafaya takılıyor. Her neyse. Ee, Onun sayesinde de bulduğum e, ilaçlar kesinlikle iyi etki gösteriyor. Yani ortalama etki gösteren de olmuyor. Onun dışında işte annemizin topuklarını aldık ki range artsın. E, bir de Q'da Chariot adlı kartım var. Space Team'de e, kart destesi var. Bana rastgele kart veriyor. E, gidelim Depths'e bakalım neler olacak. Bir de bu Binding of Isaac'in arkadaşlıkları bozma özelliği var. Şimdi Isaac'in küçük bir anısını izleyeceksiniz. Kutunun içinden bok mu çıkıyor? Oh, kadın peruğu. Ya ben bu oyunu kime başlattıysam veya bu oyuna kimle başladıysam arkadaşlığımız bozulmuyor da bir rekabet oluşuyor. Herkes o ben seni yeneceğim, o ben senden iyi oynuyorum falan diyor. Şimdi e, bir tane aldığım pusula eşyası sayesinde mini haritayı görebiliyorum. E, boss'un odası sol taraftaymış. O zaman sol tarafa doğru yardırıyorum efendim. Al işte. Bak sinek. Ya o illa bunu kullandırtmak zorunda bırakacaksınız beni. O hasar alsana lan. Hasar da almadı. Ay sinekleri öldürmek çok sıkıntı bombayla. Bok yedik. Bok yedik. Öl. Sen de öl. Sinek çıkmasın abi. O benim gözüme gözükmesin. Yoksa anasını... Yapamıyorum. Doğru örnek olmaya çalışıyorum. Şu kutuyu da patlatalım. Kutudan ne çıkacak? Bir sürü eşya. Umarım hasar almam. Vallahi ya hasar almak istemiyorum. Aşağıdan boss'a gidiliyor. Şuradan hazine odasına gidiliyor. Hazine odasına bence bir uğrayalım. Beyincikler. Bence şöyle troll bombasına yakalanma. Güzel. Şuradan gizlice şey yaptık, kaçtık. Ben direkt boss'a gideyim en iyisi. Eyvah. Şunları patlattık hızlıca. Güzel, güzel, güzel. O zaman boss'a gidebilirim arkadaşlar. Ee, yukarıdaki şey odasına gitmiyorum, hazine odasına. Yemedi yani. Hiç yemedi. Aa, boss şeytan. Ayvayı yedik. Al kardeşim. Vurma oç. Hasar aldın mı ben demin? Bir deneme daha yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bu sefer Kane'le oynuyor, Kane'le oynamıyorum. Judas'la oynuyorum. Ee, nelerim var üzerimde? Üzerimde görünen şeylerden bahsediyorum. Başlangıç item'ım duruyor zaten Space'te. Ee, bir tane atan kalp var. Bu ekstra bir tane kalbimin olmasını sağ- sağlıyor. Glutton'dan düşürmüştüm sanırım. Steam indirimim var. Ee, kafamda Hazreti İsa'nın başında duran dikenli telden, telden var. Atağımı büyük bir ölçüde arttırıyor. Onun dışında da bir şeyim yok. Şimdi Depths'e gideceğim. Evet. Boss odası hemen sol tarafımda duruyor. Sol tarafa doğru yardıracağım. Yine pusula aldım. altı tane bombam var. Buraları kolayca patlatabilirim. Evet, iki tane soul heart düştü. Para düştü. Paramla hiçbir şey alamadım. Çok fakirim. Biraz daha para. Dükkana gitsem çok iyi olacak da bana bayağı uzakta kalıyor. Aşağıdan gitmeye çalışacağım. Zombiler. Gider misiniz lütfen? Gider misiniz arkadaşlar?
Oho. Hiçbirini öldü- bir tanesini öldürdük. Kaldı birkaç tane daha. Dört tane kaldı. Hadi. Üç tane kaldı. Bir tane kaldı. Onu da öldürdük zaten. Aşağı yardırıyoruz. Beyinler. Renkliler, e, renkli yaratıkları öldürmek daha zor. Ve öldürünce eşya düşüyor üzerlerinden. Aman. Aman. Şöyle sıyrılayım. Ölür müsünüz lütfen ya? Evet, bir tanesini öldürdük. İki tane bomba buldum. Kalbi de aldım. Aşağı gidiyorum hazine odasına doğru. Anında gluttoniler. Bunlar çok tehlikeli ya. Önlerinden hızlıca geçin, zaten direkt ateş etmeye çalışıyorlar. Şöyle kolayca patlatabilirsiniz. Evet, bütün gluttonileri öldürdüm. Ee, hazine odasına giremiyorum. Hiç anahtarım kalmamış. Çok şanssızım. Ee, yukarı doğru yardırıyorum. Boss'la kapışmaya gideceğim. Anında belalılarım. Space'i direkt bastım. Daha fazla as- Abi ben bunları hiç sevmiyorum. Her yere zıplıyorlar. Hep mallık yaratıyorlar ya. Evet arkadaşlar, tekrar Cain'le oynuyorum. Ee, umarım geçerim. Eşyalarıma bakarsanız e, Headless Horseman'dan düşürdüğüm at var. Ki işte dikenlerin, uçurumların üzerinden gitmeme yarıyor. Ee, altı odada bir charge oluyor. Charge olduktan sonra da hızlı bir şekilde işte düşmanların içinden geçip hasar almıyorsunuz. Özelliği saçma. Ee, attığım e, bu, gözyaşları yerine bomba atıyorum bu sefer. Ve e, bombalar yavaşlatma etkisi gösterebiliyor düşmanlarda. Tabi onlara tek atmazsa. E, ve büyük bomba atıyorum. Bunun dışında da bir şeyim yok. Direkt Depths'e iniyorum. Isaac'in küçük anıları. Za. Arkadaşlarım beni tuvaletteyken bassaydı atar yapardı. Şimdi acaba e, boss odası nerededir? Gluttoniler. Kaldı bir tane. Onu da yok ettik. Süper. Anında Greed. Tek atma keyif. Greed'e tek atma keyfi arkadaşlar. Canımız bir kademe arttı. Ee, şu aşağıdan gizli odaya girelim bari. Girilmiyor. İlla yan odadan gireceğiz değil mi? Şuradan gizli odaya girebiliriz. Girdik. Paraları aldık. Buradan aşağı ineceğim. Bunları yok etmek çok kolay. Şekil A'da görüldüğü gibi arkadaşlar. Hepsini yok ettik. Hap atalım. Evet, bu hiçbir işe yaramayan bir hap. And I ate them diyor. Ee, şimdi nerededir bu oda?
Hasar almadım umarım. Almamışım. Umarım almam. Almadım. Güzel. Sandıktan kalp çıktı. Şu an bir can bile kaybedemem arkadaşlar. Ee, ilerlemeye çalışacağım. Umarım hasar almam vallahi ya. Artık sıkıcı olmaya başlamadı da. Aslında sıkıcı olmaya başladı da nereden bileyim, bitirmek istiyorum ki. E, bundan sonra aklımda bir fikir daha var. E, ben bu oyunu geçerim arkadaş serisi için. E, hatta iki üç senedir geçemediğim bir oyun. Her zaman oynayabileceğiniz bir oyun değil. Neyse, Isaac bittikten sonra bunu konuşuruz. Evet, bunu da yok ettik. İki tane Soul Heart. Bunları almam bir şey değiştirmiyor. Zaten hasar alınca fail oluyorum. Ee, bu tarafı deneyeceğim. Eyvah. Eyvah. Eyvah ya. Eyvah ya. Ben sizin var ya kalıbınıza tüküreyim. Ben sizin zıplamanıza... Geri zekalı yaratıklar.